Efe merhaba, günaydın öncelikle.
Merhabalar Gamze, bize günaydın, size iyi akşamlar.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi birkaç başlık konuşacağız seninle bugün. Önce e, bu borç tavanı cephesiyle ilgili bir madeni para basımı e, önerisi var. Daha doğrusu konuşuluyor bu konu. Bir taraftan da tabii e, Wall Street'te şirketlerin bilançoları açıklanmaya başlanacak. Önce bir bunu detaylandıralım. Sonra bir soru daha soracağım sana.
Evet Gamze, bu e, madeni para, platin para basımı e, gündeme geldi. bir trilyon dolarlık. Anayasada da bir madde var, Amerikan Anayasası'nda. Merkez Bankası, e, pardon Hazine Bakanı e, bir seferlik, yani paranın kontrolü olduğu, olduğu için bir trilyon dolarlık madeni para basma hakkı var. Yani hatta bunun meblağı da belirtilmemiş. Bu bir trilyon doları basıp bir nevi bu bütçe tavanı görüşmelerinde bunu piyasaya sürüp, tabii bu gerçekten reel olarak piyasaya sürülmeyecek çünkü bunun bir alıcısı yok. Bütçe tavanını meselesini açabilir. Böyle bir etkisi var. Burada bir tek problem var. Timothy Geithner ayrılıyor. Yerine yeni bir başkan geliyor. Bu görüşe e, ünlü ekonomist Paul Krugman da katıldı. New York Times'e böyle bir şey yapılabilir dedi. Yani teoride var, anayasada böyle bir madde var ama basılabilir mi böyle bir şey? Realitede ne kadar gerçekçi olur bilmiyoruz, göreceğiz. Biraz düşük bir ihtimal.
Hı hı.
Ee, iki bin on ikiye ait e, bilançoları sordun. Evet, iki bin on ikiye ait son çeyreğin, yani dördüncü çeyreğin bilançoları açıklanıyor bugün.
Evet.
Bu akşam kapanış gongundan sonra bilançolar açıklanacak. Normalde bilançolar iyi gelir. Çünkü yılbaşının içinde olduğu bir tatil sezonundan çıkılmıştır Amerika'da. Alışverişler olur, harcamalar olur. Ve Wall Street'te hangi yöneticiyle konuşsanız esasında iyi gelmesine rağmen bilançolar yakın dönemde ekonomik göstergeleri zayıf buluyorlar. Çünkü mali uçurumdan çıktık, bütçe tavanı görüşmelerine giriyoruz. Bu bilanço sezonu geçen bilanço sezonuna göre, yani Ekim'e göre iki bin on ikinin daha zayıf olacak. Ama iki bin on bire göre kar-, karlılıklar artacak. Çünkü dediğim gibi yılbaşı, e, harcamaları işin içine girecek. yüzde üçe yakın şirketlerin karlılıklarında artışlar bekleniyor.
Hı hı.
E, buna rağmen S and P beş yüz şirketleri, yani ekonomik göstergeler zayıf ama S and P beş yüz, yani bizdeki I S O beş yüz var ya Türkiye'deki, ona çok benziyor bu. En büyük, en değerli beş yüz şirket. E, nakit paraları var kasalarında. Ne kadar nakit paraları var? üç nokta altı trilyon dolar T L. Yani çok büyük bir para var ama güven olmadığı için işe alımlar yavaş yavaş geliyor, yatırımlar korka korka geliyor.
Doğru.
Buna rağmen, e, bugün bir gübre şirketi, Monsanto, dünyanın en büyük gübre şirketi karlılıklarını açıkladı.
Hı hı.
Beklentilerin iki katı üzerinde karlılık açıkladı. Ama uzmanlar buna da inanmıyor. Çünkü çoğu zaman şirketlerin muhasebe kayıtlarıyla Wall Street'te yansıttıklarının denk olmadığını düşünüyorlar. Bu ayrı bir tartışma.
Evet.
Bugün kapanış kangundan sonra Alcoa Madencilik Şirketi bilançosunu açıklıyor. Her zaman o açıklar zaten. Bakalım ne oluyor, göreceğiz.
Bakalım göreceğiz. Şimdi biz İGİAD Başkanı Şükrü Alkan'la burada şeyi konuşuyoruz. Daha iyi ücret, daha iyi iş hayatı nasıl olur, çalışanlara yönelik daha farklı neler yapılabilir diye tartışıyoruz. Ee, şimdi Amerika'da kadına yönelik bir pozitif ayrımcılık var C E O'larla ilgili. Bir de onu soralım sana, son gelişmeleri.
Evet, yayınınızın başından beri dinliyorum. Şükrü Bey'i de dinliyorum. Çok e, e, olumlu bilgiler verdi bize. E, şu Amerika'dan araştırmayı size paylaşmak istiyorum. Amerikan Ekonomik Birliği'nin, Association'ın yaptığı bir araştırmaya göre iş yerinde bayana yönelik pozitif bir ayrımcılık belirlenmiş. Nasıl oluyor? Bunu açıklayayım Gamze ben size. Yapılan bir araştırmada eğer başınızdaki erkek yönetici, C E O dediğimiz, e, eğer bir çocuk sahibi oluyorsa ve çocuğunun cinsiyetine göre maaş arttırımına yol açılabilir. Nasıl oluyor? Wall Street Journal'da bu, bu makale çıktı. Amerika'daki Maryland Üniversitesi yapmış. Bir şirketin C E O'su çocuk sahibi olması maaşlarını etkiliyor. Eğer C E O kız çocuğu sahibi olursa senin gibi bayanlar Gamze maaşlarında artış görüyorlar. yüzde bir nokta bir. Erkekler de maaşlarında artış görüyorlar. yüzde sıfır nokta altı. Eğer çocuk erkekse, bu C E O'nun ilk çocuğuysa erkek ve kadın çalışanların maaşları azalıyor.
Evet.
Çocuk ilk çocuk ve erkekse kadın çalışanların maaşı artıyor ama erkekler bu şekilde bir yansıma göremiyor, maaşları düşürüyor. Tabii bu genel olarak şunu anlatıyor. Yani eğer bir erkek yönetici çocuk sahibi olursa daha çok güven duyuyor bayan e, şeylerine, çalışanlarına ve onlara yönelik diğer insanların daha çok iyiliğini, refahını düşünüyor.
Doğru.
Yani başınızdaki yöneticinin çocuğu ve özellikle kızı olması için dua edebilirsiniz, maaş arttırması isteniyorsa.
Hı hı. Evet, tabii Amerika'daysak bir de onu da antiparantez koyalım.
Bir de Amerika'daysanız, evet.
Ee, Efe çok teşekkür ediyoruz detaylar için. Ee, eline sağlık diyoruz. Evet, çok enteresan. Şimdi bizde de çocuk mu yapalım kariyer mi gibi hani kadınların böyle bir sıkıntısı var.
Evet, evet, evet. Hı hı hı.
Amerika'da da son durum bu, neler söyleyeceksiniz? Enteresan değil mi?
Şimdi aslında e, kısmen belki Amerika'da da yaşanan aile e, çöküşü söz konusu. Özellikle de Batı ülkelerinde bunu görebiliyoruz. Aile mefhumu gün geçtikçe kan kaybediyor e, ve genç nüfusa olan ihtiyaç da bir ölçüde artıyor.
Doğru.
Tabii Türkiye'de bunun tam tersi bir yapı var. Bizim çok güçlü aile dinamiklerimiz var. Genç nüfusumuz bayağı bir ciddi bir orana sahibiz Türkiye geneline baktığınız zaman. Bu uygulama aslında bizim önerdiğimiz uygulamayla bir benzerlik arz ediyor. Yani biz de insani geçim ücreti raporunda açıkladığımız başlıklardan bir tanesi de aileyi merkeze aldığımızda ailenin çocuklarının da ihtiyaçlarını karşılarken kız erkek çocuk ayrımından öte onların temel ihtiyaçlarını karşılamak. Aslında buradaki bakış açısı şu olması gerekiyor. Ee, bir defa iş gören çalıştığı iş yeri ortamında üretimin bir faktörü olarak görülmemeli. Üretimde bir rekabet unsuru olarak görülmemeli. Yaşam standartlarının sağlanabileceği bir yaşam kalitesini bir bakış açısıyla bunun e, iş yerindeki konumu konumlandırılmalı. Bu olduğu zaman ailenin sosyalitesini de ön plana almış oluyorsunuz. Bu önemli bir gösterge. Bir diğer tarafıyla da aslında bu uygulamalar refah seviyesini de toplumun arttıkça görülebilecek uygulamalar. Çünkü kesinlikle toplumda refah düzeyi arttıkça biz insan ücret raporunda da ona vurgu yaptık.
Motivasyonu da artıran şeyler bunlar değil mi?
Bu en ufak birim olan, toplumun en küçük birimi olan aileye de yansımalı.
Tabii.
Bu yansıma ancak ki verilecek olan ücretlerle sağlanabilir. Bu da zaten insani ücret raporundaki önemli noktalardan bir tanesi. Bir diğer tarafıyla da tabii bu rakamlar verildiğinde bu insanların hem motivasyonlarını siz sağlamış olacaksınız. Bir diğer tarafıyla da çatışmayı ortadan kalmış, kaldırmış olacaksınız.
Bir de işin kalitesi de artacak yapılan işin, değil mi? İş dünyası.
E tabii ki şu anda bir tarafıyla işveren ve iş görenler Türkiye'de maalesef asgari ücret tespit zamanı geldiği zaman doğal olarak bir gerginlik yaşanıyor. Birçok şey masada konuşuluyor. Rakamlar alverle tespit ediliyor. Bu doğal olarak bir çatışma unsuru. Aslında bizim insani ücretteki bakış açımızda ise çatışmadan öte barışçıl bir anlayış. Yani toplumun sosyal huzurunun, refahının sağlanabilmesi için o ailenin ihtiyaçlarını karşılamaya, ailede de zaten bir babayı çalışan olarak görüyoruz. Eğer hanımı da çalışıyorsa aileye ek bir gelir olarak bu yansıyacaktır. Bu sosyal adaletin de sağlanması için bir adım olarak insan ücrette öngördüğümüz bir tarafı.
Hı hı. Tabii e, bu sonuçlara ya da bu araştırmalara ya da bu e, anketlere neden olan şey bir yandan da kapitalizm. Hani Amerika'da e, böyle uygulamalar oluyor ama sonuçta dünyaya da yayılan yeni bir sistem var. Son dönemde krizle birlikte yeni bir sistemi de tartışıyoruz. Nasıl olmalı, ne olmalı, ne olmamalı içinde diye. Siz galiba e, insani bakış açısına bir anlamda darbe vurduğunu düşünüyorsunuz kapitalizmin ve yeni bir sayfa mı açalım diyorsunuz?
Şöyle, zaten kapitalizmin bakış açısında insan kazandığını harcamak zorunda. Tüketim odaklı bir yaklaşım var. Burada ise aslında insanlar yaşam kalitesini artırabilecekleri bir standartları kazanmak için çalışmak zorunda ve bunu da hayatını harcamak zorunda.
Hı hı.
Gerektiği ölçülerle harcamak zorunda. Bu ailenin bu tarafıyla refahının yükselmesi demek aslında toplumun da doğal olarak refahının yükselmesi demek. İşte sosyal barış, sosyal adalet dediğimizde birazcık buradan bağlantılı. E, tabii bunu sağlayabilecek olan etkenler yalnız başına e, bir işveren değil tabii ki. İşgörene de bir takım sorumluluklar düşüyor. O da e, kendisine bu e, ücretsel yaklaşımda bulunan işverenine karşı iş yerindeki sorumluluğunu e, layıkı veçe yapmak zorunda. Suistimal etmemeli. Çünkü aslında şurada şöyle bir yaklaşım var. Bizim arzu ettiğimiz veyahut olmasını beklediğimiz şey bir işverenle bir işgören maaş zamanı geldiğinde bir çatışma unsuru olmadan bir işveren şunu söyleyebileceği bir yapıya gelmeliyiz. Evet, benim patronum benim hak edeceğim ücreti zaten verecek. Dolayısıyla yılbaşı geldiği zaman maaşıma ne kadar zam yapılacak, yapılacak mı, yapılmayacak mı kaygısıyla iş yerinde böyle bir gerginliğe, böyle bir motivasyonsuzluğa girmemeli. Bu birazcık bir bakış açısıyla alakalı. Toplumda bunu yakalamak için de ne yapmak lazım?
Ne yapmak lazım peki bu şey, yani bu olan şeyi biliyoruz ama E, bunu böyle çözmek için ya da daha iyi olsun diye ya da bu sizin önerilerinizi somut olarak hayata getirmek, geçirmek için ne yapmamız gerekiyor?
Evet, bütün bunları yapmak için Şöyle bir defa her şeyden önce burada gönüllü insanların ön plana çıkartma, çıkması gerekiyor ve bu uygulamaların gün yüzünde yapılması gerekiyor. Kapalı bir şekilde, kimsenin görmeyeceği şekilde değil. Çünkü örneklerin bir şekilde çoğalması lazım. Bir diğer unsur, bir defa her, her şeyden önce ücret ve de yaka, e, miktara dayalı bir yaklaşımdan öte e, daha çok geçime dayalı bir yaklaşım. Yani bu insan neyle geçinir diye bakmak lazım ücretin öncesinde. Rakamsal verilerle değil, yaşam standartlarıyla, sosyal, yaşamsal veriler, yani fiziki verilerden öte sosyal verilerle birazcık olaya bakılması gerekiyor.
Yaşamsal verilerle.
Bu bir defa öncelikli olması gerekiyor. Bir diğer konuda hükümete de düşen, yani devletlere de düşen görevler var. Bunun yaygınlaştırılması için doğal olarak şu anda asgari ücretin içerisinde bile çok ciddi vergi yükü var. Yani bugün A G Ö uygulamada bile işverenlerin ilk sorduğunuz soruda alacağınız cevap budur.
Doğru.
Yani vergi yükü yüksek olduğu için birçok çekinceler var.
Evet.
Burada birazcık rahatlatmalı. Artı bununla ilgili bu uygulamayı yapan iş yerlerine destek vermeli. Bunları birazcık teşvik edici bir takım yaptırımlar yapmalı. Bunun yaygınlaşması için.
Peki bölgesel farklılıklar da var sonuçta. Yani hani İstanbul'da geçinmekle bir başka şehirde geçinmek daha farklı.
Hı hı.
Yani şehirlerin kendi için, hatta mahallelere göre bile değişiyor şimdi hani İstanbul'un içinde.
Hı hı.
Hareket ettiğimiz anda bile yaşam koşulları değişiyor.
Hı hı hı.
Bir taraftan da sektörel anlamda da e, farklılıklar var.
Evet.
Bunlar da bakılması gereken unsurlar mı?
Tabii insani ücret yaklaşımında bir, bunlar da var. Yani birincisi bölgesel ayrıma gidilebilir. Asgari ücrette şu anda tek standart tespit edilmiş, onun üzerinden gidiliyor.
Doğru.
Ki Türkiye'de bin dört yüz doksan beş lira bizim tespit ettiğimiz İstanbul sınırlarındaki bir ailenin geçim standardı.
Evet.
Siz bunu e, Anadolu'da başka bir ilde, biraz daha kenar Anadolu'nun ücra bir ilinde e, geçime baktığınız zaman orada birçok paranın bile artırıldığını göreceksiniz. Doğal, doğal olarak da bugünkü sistemden öte biz de insani ücrette bunu öneriyoruz. Bölgesel bir asgari ücret yapılanmasına gidilmeli.
Hı hı.
Artı sektörel anlamda da bir takım farklılıklar buna ilave edilmeli.
Evet.
Biraz önceki bağlantıdaki gördüğümüz gibi doğacak olan çocukların sayısı da buna ilave olarak edilmeli.
Eklenmeli.
Yani aslında çocuğa şöyle, devlet bir babadır.
Daha başka şeyler, bir sürü şey.
Devlet baba çocuğuna sahiplenmeli. Vatandaşları da bu anlamda bunu görmeli. İşverenler de burada kendi üzerine düşecek olan sorumluluklarını yerine getirmeli.
Peki şimdi bir piyasa kapandı, beraber rakamlara bakacağız. Önce döviz cephesine uzanalım. An itibariyle dolar bir lira yetmiş yedi kuruşta düşüşte, euro iki lira otuz iki kuruşta düşüşte, parite bir otuz seksen bir bandında, o da düşüşte. Uluslararası piyasalarda spot altının ons fiyatı bin altı yüz elli yedi dolarda artıda, Brent petrolü yüz on bir nokta sekiz dolarda, o da artıda, faiz altı nokta sıfır beş seviyesinde. Ve bilanço sezonunu bekleyen Amerika Birleşik Devletleri borsalarında negatif bir hava hakim. Görüyorsunuz renk kırmızı değerli izleyenler. Avrupa borsalarında ise Almanya ve Atina öncülüğünde düşüş var. Fransa, Madrid ve Londra borsaları artıdalar.
Asya'da ise tablo kötü gözüküyor. Seul, Hong Kong, Tayvan ve Tokyo borsalarının tamamı birden negatifte. Son olarak İ M K B yüze bakalım. seksen bin yüz altmış bir puan seviyesinden borsa günü kapatırken negatif eğilimdeydi. Evet, bir cümleyle toparlayalım. Siz bu e, umutlu geleceğe yakın görüyor musunuz? Bu e, önerdiğiniz şekilde e, önümüzdeki senelerde Türkiye'de böyle bir model gelebilir mi acaba diye bitirelim.
Tabii ki biz bunu iş dünyasına havale ediyoruz.
Hı hı.
Yetkili yerlere, özellikle de bu konuya ilgi duyan birçok kamuoyu vasıtasıyla noktaya bu haberimizi ulaştırmış olduk.
Evet.
Biz gelecekte bunun uygulanabileceğini düşündüğümüz için zaten bu raporu yayınlıyoruz.
Hı hı hı.
AGÜ'yü de on yıldan beri açıklıyoruz. Ee, özellikle de kamuoyundan takip edil-, ettiğimiz kadarıyla İGİAD'ın AGÜ rakamlarını ciddi bir önemseme var. Hatta bu rakamların altında verenlerin vicdani sorumluluklar hissedip en azından asgari ücretin de üzerinde vermeyle biraz da olsun bunu e, örttüklerini söylüyorlar.
Evet. Hı hı hı.
Bu da bizim için işin sevindirici tarafı. Bu anlamda geleceğe dair e, biz burada iş dünyasının kulağına biz, biz kar suyu kaçırdık.
Umutlusunuz.
Olumlu da beklenti içerisindeyiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Alkan sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, bize verilen sürenin bugünlük de sonuna geldik. Ee, Türkiye saatiyle on yedi otuzda dünyanın ekonomisini bir kez daha birlikte değerlendirmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar.